Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Bugün on bir on yedi Mart haftası üzerine sizlerle konuşuyor olacağız. Evet, hafta gerçekten çok yoğun geçecek. Çünkü hala yeni ayın etkilerini üzerimizde taşıyor olacağız. Balık burcundaki yeni aydan yeni çıktık ama etkileri hala devam ediyor. on iki Mart'ta da Venüs'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte hepimiz için aşkla ilgili güzel gelişmeler olacak diye haber vermek istiyorum. Ancak Balık yeni ayının etkisi altında olduğumuzu da hala unutmamalıyız ki zira Venüs de zaten yüceldiği bir yerde olacak. Onun için ilişkilerimizde bu tip yoğunluklar biraz artabilir ve hayatımıza çok daha farklı bir bakış açısı da getirebilir. Bu nedenle ilişkilerde sınırlar koymak bu hafta gerçekten çok önemli olacak. Ayrıca bu hafta içinde Güneş ve Neptün'ün kavuşumu da yaşanacak ki bu enerji gerçekten çok yoğun, zaten hissedeceğiz Neptün enerjisini. Bizi biraz böyle önümüzü görmekte evet zorlayabilir ancak bu hafta böyle güzelce egomuzla biraz çözecek bu Neptün. Buna çok yardımcı olacak. Aslında içe dönüp böyle meditatif çalışmalar yapmak için harika bir zaman olduğunu da söylemek istiyorum. Ve elbette ki Güneş-Neptün kavuşumu aldanma ve aldatılmaya karşı da uyanık olmamız gerektiğini de bize hatırlatıyor tabii ki. Eğer kanalıma lütfen abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri de açarak herkesten önce her şeyden haberdar olun. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Merhaba sevgili Yengeç Burcu ve yükselen burcu Yengeç olanlar. Şimdi sizler için oldukça renkli ve hareketli bir e, tablo var bu hafta. Bu dönemde yaşanacak böyle astrolojik olaylar kişisel ve profesyonel hayatınızda gerçekten önemli değişimlerin habercisi olacak. İşte bu dinamik sürecin detaylarını sizin için şimdi paylaşmaya başlayacağım. Haftanın başlangıcı Merkür'ün böyle enerjik ve cesur e, Koç burcuna geçişiyle aslında e, haftaya başlayacağız. Bu transit özellikle iş ve kariyer alanında iletişim tarzınızda böyle bir canlanma, bir hızlanma getirecek. Ani kararlar ve hızlı hareket etme ihtiyacı inanılmaz derecede hissedebilirsiniz. Bu süreçte belki e, alım satım yapabilirsiniz. Taşınma gibi konular e, şeye gelebilir, gündeme gelebilir. Maddi konularda da gelişmeler tabii ki yaşanabilir. Aynı zamanda da e, bu tabii ki böyle e, güzel bir evde olacak bu. Aynı zamanda böyle bebek beklemek iste, bekleyen yengeçler için gebelik veya bebek müjdesi de olabilir bu hafta. Ancak bu hızlı enerji karşısında acele kararlardan kaçınmak ve her adımı daha dikkatli değerlendirmek çok kıymetli olacak ki on iki Mart'ta da Venüs duygusal derinliği ve sezgiselliğiyle bilinen Balık burcuna giriyor.
Şimdi bu geçiş yengeçler için aşk ve ilişkilerde böyle yumuşak, anlayışlı ve empatik bir dönemi artık müjdeliyor diyebilirim. Yurt dışı seyahatleri yine, e, yeni eğitim olanakları veya uluslararası ilişkiler gibi konularda da çok olumlu gelişmeler söz konusu olabilir sizler için. Şimdi bu fiziksel veya kişisel imajınızda değişiklik yapmak için de aslında çok uygun bir zaman. Ancak ilişkilerde böyle fazla fedakarlık yapma eğilimine de bizi Venüs e, koyabilir. Çünkü yüceldiği bir yerde Venüs. Bunun için birazcık dikkat etmek gerekiyor. İlişkilerde birazcık sınır koymak gerekiyor. Karşılıklı anlayış ve empati çok önemli bu dönemde. Kendi ihtiyaç ve sınırlarımızı gözetmemiz çok önem taşıyor sevgili yengeçler. Şimdi terazi burcunda zaten tutulmaları artık biliyoruz ki önümüzde terazi burcunda da bir tutulma meydana gelecek yirmi beş Mart'ta. Bu da sizin ev ve aile hayatınızda çok önemli bir dönüm noktası aslında oluşturacak. Her tutulma biliyorsunuz kadersel dönüşümleri gösterir. Taşınma, belki ev değişikliği veya iş hayatında beklenen terfiler gibi konular, yeni haberler size için gündem olabilir. Aile içi ilişkilerde dengelerin yeniden kurulmasına da tanık olabilirsiniz. Değişim rüzgarları esmeye başlıyor artık. Şimdi bu dönüşümün hayatınıza getireceği yeniliklere açık olmak, esnek davranmak gerçekten çok faydalı olacak. Şimdi haftanın sonuna doğru da Neptün'le bir güneşin kavuşumu yaşanacak. Şimdi bu biraz yaratıcılık kısmımıza enerji verip tetiklerken bu etki biraz aslında biz gerçeklerden de böyle biraz koparabilir. Hayaller dünyasında kaybola, kaybolabiliriz. Onun için birazcık daha dikkatli olmamız gerekli. Kandırılmaya, aldanmaya, aldatılmaya daha açık bir açı. Ama sanatsal faaliyetlerle uğraşan insanlar için yaratıcı uğraşları e, yapanlar için mükemmel bir dönem diyebilirim. Somut kararlar alırken gerçeklik duygunuzun bulanıklaşmamasına çok özen göstermelisiniz bu hafta. Bu hareketli dönemde yengeç burçları hayatlarının çeşitli alanlarında aslında önemli kararlar alacaklar. Yeni başlangıçlar evet yapacaklar. Kariyerdeki gelişmeler, aşk ve ilişkilerde derinleşen duygusallık, ev ve aile hayatınızdaki dönüşümler hepsi bir anda sizleri bekliyor olacak. Hani böyle beşi bir yerde derler ya, işte bu süreç sizi beşi bir yerdeye götürecek. Sağlam ve adımlar ata, sağlam adımlar atarak özellikle değişimlere adapte olmanın yolunu bulmak çok önem taşıyor aslında bu hafta. İletişimde çok açık olmanız gerekli. İlişkilerde dengeli davranmak, yaratıcılığınızı özellikle pozitif yönde kullanmak bu dönemin sunduğu fırsatları en iyi şekilde yararlanmanıza aslında olanak tanıyacak diyebilirim sevgili yengeçler. Umarım bu haftada gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum.